Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar sizlere AYT matematikteki en zor gelen konulardan bir aylık yani 4 haftalık kamp yapacağım. Ve bu kampın sonunda arkadaşlarım bu öğrencinin en zorlandığı konulardan artı 15 net yapacaksınız dostlarım. Şimdi sizlere şunu söyleyeceğim. Ben bu dersleri nasıl çalışırım, bu derslerin hangisinde video çektim. Lütfen o videoyu izleyin. Zaten benim dostlar bu konu, sayacağım konuyla ilgili fulleten seri videolarım var. Mesela polinomlardan 80 tane soru, türevden 100 tane, integralden 100 tane, logaritmadan 50 tane, aynı şekilde parabolden 54 tane gibi bir sürü arkadaşlarım ben soru tarzları çözdüm. Zaten Çetin Hoca Akademi fulleten seri trigonometri, işte logaritma, türev yazarsanız da zaten izlersiniz, görürsünüz. İzledikten sonra da arkadaşlarım iyi ki izlemişim diyeceksinizdir. Bunu da size buradan söylüyorum. İzledikten sonra videonun altına yorum atarsanız da çok ama çok mutlu olurum dostlarım. Arkadaşlar size geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Artık çok fazla demediğim için artık dilimle demeyi unutmuşum artık demeyi. Lütfen gençler, çok emek veriyorum, çok çabalıyorum. Hani bu konuda sizlerin de benim en azından emeğimi gördüğünüzü biliyorum. Bu konuda arkadaşlar bana destek olursanız da ciddi anlamda çok ama çok mutlu olurum. Haydi bakalım şu abone ol butonu ne yapıyoruz? Çökertiyoruz <laughs> diyorum gençler. Haydi gelin hocam, kampımız nasıl olacak? 4 haftalık program nasıl olacak? Gel oradan bir başlayalım. Şimdi gençler bakın, öncelikle birinci hafta parabol, üçgen, çokgen yani dörtgen diyorum. Birinci hafta bu konuları bir arkadaşlarım kendi yaptığınız plan program bunları yerleştireceksiniz, tamam mı? Yani ekstradan parabol, üçgenler, çokgenler, dörtgenler. Birinci hafta sadece bunları çözeceksiniz ve her konudan en az 100-120 tane soru çözmenizi istiyorum. Bak birinci hafta bu. Hocam ikinci hafta hazır, ikinci hafta trigonometri, logaritma. Tamam dostlarım. İkinci hafta trigonometri evet sizi zorlayacaktır ama bir hafta daha uzatmak istemedim. Onu da arkadaşlar ben yanına logaritma da koydum. Lütfen ikinci hafta arkadaşlarım trigonometri, logaritma çalışacaksınız. Tamam mı dostlarım? Hocam üçüncü hafta arkadaşlar, üçüncü hafta sadece ama sadece türev. Tamam mı gençler? Sadece ama sadece türev çalışıyorsunuz. Türevle ilgili arkadaşlarım en az 300-400 tane soru çözmenizi istiyorum. Zaten ben bile arkadaşlarım bakın 100 tane soru çeşidi çözdüm. Zaten konu geniş bir konu. Soru tarzı çözmeye başladıktan sonra arkadaşlarım bir sürü soru tarzı var. Ben kendi kanalımda 100 tane soru tarzı çözdüm. Aynı şekilde trigonometriden 100 tane soru tarzı çözdüm. Ne bileyim logaritmadan 50 tane soru tarzı çözdüm. Bak bunlar zaten bu soru tarzı arkadaşlarım bakın 150 tane dediğime göre sen bunu demek 3-4 katı çözmen lazım ki pekiştirmen lazım. Konuyu daha iyi anlaman lazım. Bu konu arkadaşlarım aslında asıl zorluk çok soru çözmenizden geçiyor. Formülleri ezberlemeyin. Formülleri arkadaşlarım soru üzerinde öğrenmeye çalışın. Sakın ama sakın formülleri ezberlemenizi istemiyorum dostlarım. Lütfen diyorum bakın bunu hocam ezberlemeden nasıl olacak? Gençler türevden soru çözdüm.
Formül gerekli. Hani formül var, bakman lazım. Kitabı açacaksın, bakacaksın. Sakın ama sakın ben o soruyu yapamadım, formüle baktım. Hayır. Sen formüle bir iki kere bakarsın ama inan ondan sonra bakmazsın dostum. Tamam gençler. Üçüncü hafta ne yapıyor musunuz? Sadece türev. Yana arkadaşlarım son 2 gün yani limit koyarsanız da 10 numara olacak arkadaşlarım. Limit ne biliyorsunuz arkadaşlarım, hani kolay bir konu, zor bir konu değil. Zaten bir sürü ÖSYM tarafından arkadaşlarım azaltıldı. Yani türev ve limiti 3. haftada bitirirseniz arkadaşlarım ilaç gibi olacaktır. Hocam son hafta 4. hafta integral ve polinom. Arkadaşlar 4. haftada ekstra yapacağınız çalışma integral ve polinom. Eğer adam akıllı 4 haftaya bu konuları yerleştirirseniz öğrencinin en çok zorlandığı baş belası dediğimiz AYT'nin 15 netli kısmını bitirmiş olacaksınızdır dostlarım. Şimdi bakın arkadaşlar ne dedik? Birinci hafta üçgenler değil mi? Parabol, çokgenler, dörtgenler. İkinci hafta trigonometri, logaritma. Üçüncü hafta türev, limit. Dördüncü hafta integral, polinomlar. Gençler bakın bu konular sizlerin genelde öğrencilerin nefret ettiği ve yapmakta zorlandığıdır. Hocam plan programı nasıl yapalım? Siz koçluk yapıyorsunuz. Biz bir program yapamıyoruz. Arkadaşlar bakın plan program şöyle olur. Plan program önce sen kendini tanıman lazım. Sabahları muhakkak konu çalışman lazım. Sabahları bir kere soru çözmeyin. Ya adam sabah kalkıyor. Gençler 50 tane Türkçe soru çözdüm diyor. Paragraf soru çözdüm diyor. Ardına diyor 30 tane de problem çözdüm diyor. Arkadaşlar zaten zihnin en boş olduğu zaman sabah. Sen zihnini zaten yordun. Artık zihin bir kere doldu zaten yani. Hani. Öyle yani paragraf çözmek arkadaşlarım zihni ciddi anlamda yoruyor. Ben de KPSS sınavına hazırlandım. Biliyorum yani. Bunu yani ben paragraf çözüyorum, eğleniyorum, gülüyorum ya da problem çözerken eğleniyorum, gülüyorum diyen yoktur yani. Bunun yerine sabahları konu çalışman lazım. Ve programı kendine göre yapman lazım. Bak ben plan program yaparken öğrencilere hedefler veriyorum. Şu konuyu şu gün şu saatte çalışacaksın demiyorum. Zaten diyemezsin. O zaman öyle bir program olmaz. Ya ben düşünsene adama diyorum ki salı günü türev çalış. Ya adam niye salı günü türev çalışsın? Belki adam o gün tarih çalışmak istiyor. Belki adam o gün fizik çalışmak istiyor. Canı o gün türev çalışası yok. Yani o gün adam kalktı modu matematik çalışmaya müsait değil. O olamaz mı? O olabilir. Sen neden o zaman bunu zorluyorsun ki öğrenciyi? Öyle değil mi dostlar? Yani mantıklı olmak lazım yani. Zorlamaya gerek yok. Sen bir haftalık program yapıyorsun. Konularını belirliyorsun. Kendi eksik olduğun konulara göre ve sınavda en çok çıkan konulara ağırlık vererek. Tamam mı gençler? Ona göre plan program yapacaksın. Ona göre yerleştireceksin ve o plan programına uyacaksın. Her gün not alacaksın. Kaç saat çalıştım, kaç tane soru çözdüm, kaç tane doğru yapmışım, kaç tane yanlış yapmışım, konuda eksiğim var mı? Gece yatmadan önce arkadaşlarım yarım saat buna zaman ayırman lazım. Hangi konuda ne kadar eksiğin olduğunu, hangi formül kuralları unuttuğunu ya da hangi konunun neresini yapamadığını kendi bunu bilmen lazım. Yani senin o konuda eksiğinin neresi olduğunu senin iyi tanıman lazım. Ben sana soru veririm, soru çöz derim ama bu da doğru değil. Ben sana trigonometriden 100 soru çöz dedim.
Ama 300 tane soru çöz dedim. Belki sen trigonometriden 4 tane soru çözme ihtiyacı duyacaksın. Sen belki 5 soruda formülü oturtturacaksın, öğreneceksin. Zaten ne diyorum size bakın gençler. Zaten bu konudan yüzler tane ben soru tarzı çözdüm. Demek ki senin bu konuyu iyi öğrenebilmen için en az 300-400 tane soru çözmen lazım. Yani 3 kere 4 kere bu konuları, bu soru tarzlarını tekrar etmen lazım. İşte bundan dolayı arkadaşlar bu konular zaten zor konular. Ama bir mutlak değerden 150 tane soru çözdün mü tamam cüllop gibi olursun. Ama bir trigonometriden arkadaşlar 150 tane soru çözdün mü yemez. Yemez arkadaşlarım, yemez. Yani bunu size açık söyleyeyim. Senin trigonometriden, türevden, integralden en az ama en az 400 yani 500 tane soru çözebilirsin. Çözmek zorundasın. Hani hocam 400 tane soru çözelim. Arkadaşlar çözen nasıl çözüyor? Ben sana onu derim. Ha sen bana 400 tane nasıl çözelim diye. Ben sana diyorum ki çözen nasıl çözüyor diyorum. Bu adam da tıp hazırlanıyor. Sen de tıp hazırlandığını iddia ediyorsun. Ya arkadaşlar kim başarılı olur sence? Hani biraz kendinizi zorlayın. Bu sınav zorlu bir yol. Acı çekmeden, üzülmeden bu sınavı kazanacağınızı sanmayın. Bu sınavı böyle şey bu kadar rahat bir şekilde kazanamazsınız dostlarım. Üzüleceğiz, ağlayacağız, uykusuz kalacağız. Ama sene sonunda mutlu olacağız. Tamam mı dostlar? Hiçbir zaman aklınızdan bunu çıkarmayın. Emeklerinize hiçbir şey olmaz. Hocam ben çok çalışıyorum ama yapamıyorum. O zaman çalışma sistemini değiştir. Demek ki çalışma sisteminde bir sıkıntı var. Bu kadar basit. Bu sorun tarzı budur. Sen demek ki kendini iyi tanımamışsındır. Daha kendinin farkında değilsin. Demek ki doğru çalışma metotlarını bilmiyorsun. Önce insan kendini tanıyacak. Ben nasıl yemek yerken acıyı çok seviyorsam sen de ders çalışırken ona göre plan program yapman lazım. Hani nerede nasıl yiyeceğini, nasıl davranacağını bilmen lazım. Ezber dersleri genelde sabahları çalışman lazım. Soru çözümlerini genelde öğleden sonra yapman lazım. Kendini bu şekilde planlayıp programlarsan zaten olacaktır. Bak bir ayda 15 kısmı bitireceğiz. Zorlanacak mıyız? Hayır. Trigonometri ile logaritmayı bir haftaya koydum. Yani zor mu olacak sence? Diğer derslerinde çalışacaksın. Türev limit bir hafta yapacaksın. İntegral polinomda bir hafta yapacaksın. Sence zor mu? Bak zorlanma arkadaşlar bak. Zamanımız var. Sıkıntı yok. Panik olmana gerekecek durum da yok ortada. Sen kendi kendine sıkıntı yaratıyorsun. Kendi kendine sorun yaratıyorsun aslında. Tamam dostlar, öyle bir şey yok. Lütfen dostlarım hani size şunu söyleyeyim dostlar. Kendinize güvenin. Zaten bu işin başı kendine güvenden geçiyor. Eğer sen kendine güvenirsen zaten başarılı oluyorsun. Hocam ben yapamazsam. Zaten yapamazsan dedikten sonra yapamazsın ki zaten. Demek ki bir kendine bir güvenmiyorsun. Neydi güvenmiyorsun biliyor musun? Ben sana açık söyleyeyim. Sen günde 8 saat çalışmaktan korkuyorsun. Ondan dolayı sen kendine bunu diyorsun. Yapamazsam diye. Yapacaksın o zaman dostum. Hukuk kazananlar, tıpı kazananlar ya da önemli değil ya. İlk 10.000 hedefim var. Yine işletmeye gideceksindir. Hani illa bir ilk 10.000 tıp bir kayda yok ki. Sen istediğin bölümdeki 10.000'lik yere gidersin. En üniversiteye gidersin. Öyle değil mi? Bunu böyle düşün dostum, hani kendinize inanacaksınız, kendinize güveneceksiniz. Bu sınav gerçekten bakın çok bir zeka sınavı değil. Çalışma, emek sınavı. Ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok emek verirseniz de başarılı olursunuz dostlarım. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Başarılar.